Pelin. Hiç anlamadın. Ellerin ellerimde kaybolurken. Çok seneler gezdirdim ben seni gözlerimde. Denizler açtık. Hastalandık. Güzel filmler seyrettik beraber. Güzel mahallelerde, sıcacık evlerde kaldık. Hiç anlamadım. Hiç anlamadım. Bu adam beni niye bu kadar seviyor? Hep yanımdaydın. Hiç anlamadım. Hiç anlamadım. İlk aşklar niye unutulmaz? Hiç anlamadım. Çünkü hep yanımdaydın.
Günaydın.
Günaydın.
Ya ben böyle biraz deli uyurum da şey, kollar, bacaklar hepsi ayrı tarafta.
Ya ben de sen rahat uyu diye böyle köşeye kıvrılmıştım ama.
Ya ben de dün şu köşede oturuyordum. Sonra ne oldu anlamadım. Yani uyuyakalmışım herhalde.
İyi uyuyabildin mi bari?
Yani bu evdeki performansım biliyorsun. <laughs> Deliksiz dediğimiz.
Sinan.
Ay senin annem buradaydı.
Pelin. Pelin. Sen yatağa çıkabilirsin. Ben şimdi çıkacağım odadan. Annem de odaya girmez, tamam? Merak etme.
Sakin.
Hadi gel.